Bugün e, maalesef hiçbir hızlandırıcımız tıpta kullanılanlar dışında e, yok araştırma için. Onun için Türk fizik e, e, Türk fiziğinin e, bu e, hızlandırıcı e, merkezi e, çok önemli olacak kurulduğunda. Biliyorsunuz e, ülkeler e, bilim, temel bilim ve teknolojik gelişmeler e, sayesinde e, çağdaş e, seviyeye gelebiliyorlar. Bunun en güzel örneği de, e, en güzel örneklerinden biri de diyelim, Çin'in e, bu e, hızlandırıcıya dayalı parçacık fiziği araştırmalarına verdiği önem. E, Çin'de kurulan hızlandırıcı e, belki son on beş senedir e, bugün e, dünyada e, sayılı hızlandırıcılar arasına ve yapılan araştırma merkezleri arasına girdi ve yapılan araştırmalar e, çok e, iyi neticeler e, vermeye başladı. Onun için mutlaka bir yerden başlamamız gerek. Bizim de kendi hızlandırıcı merkezimizi bir an önce kurmamız. Standart reaktörlerde uranyum e, kullanılıyor. Uranyum iki yüz otuz beş zenginleştirilmiş uranyum e, iki yüz otuz beş izotopu kullanılıyor. Bu e, uranyuma paralel olarak bunun reaktörlere yeni bir fikir olarak e, CERN'de geliştirilen e, proje bir e, yakıt uranyum değil, toryum olmalı, olabilir. E, bu toryum yakıtlı reaktörleri ise hızlandırıcılarla tetikleyebiliriz. Bunu, e, bu projeyi ilk defa ortaya atan Profesör Carlo Rubbia, bir Nobel fizikçisi, aslında Nobel sahibi fizikçi ve aynı zamanda deneysel yüksek enerji e, fizikçisi. Ayrıca CERN'ün beş sene kadar da direktörlüğünü yaptı. E, Profesör Rubbia doksan üç yılından beri büyük bir e, e, hızla bu konudaki projesini, e, projesi üzerinde çalışıyor ve sanıyorum şu an İspanyollar bir prototip e, nükleer reaktör toryumla çalışan üretmiş durumdalar veya üretmek üzereler. E, yakında bunlar e, daha önce e, bulunan, satılan reaktörlere e, alternatif olacaklar. Bunların en önemli özelliği e, bir kere hızlandırıcı ile tetiklendikleri için e, patlama, kazaya sebep olma durumları yok. Diğer bir önemli özellikleri içlerinde e, e, yaratılan atıklar, reaktörün atıkları çok daha kısa ömürlü ve çok daha az. Ve içinde plütonyum iki yüz otuz dokuz olmaması nedeniyle de e, bir terörist odağı olmuyorlar. Çünkü plütonyum iki yüz otuz dokuz atom bombasını e, gereken bir izotop. Ve bugünkü reaktörlerin en büyük problemi de bu izotopun e, takip edilmesi.
E, diğer bir e, sebep e, bu yeni tip reaktörleri kullanmamızın e, toryum dünyada üç misli dört misli daha fazla uranyumdan. Ve olduğu gibi toryumu iki yüz otuz iki izotopunu kullanabiliyorsunuz. Halbuki uranyumu e, tabiattaki izotopu iki yüz otuz sekiz. iki yüz otuz sekizi alıp zenginleştirmeniz lazım. İçinde yaklaşık yüzde birden az olan iki yüz otuz beşini ayırmanız lazım. Bu da çok pahalı bir proses. Pahalı bir işlem. Ve e, bütün e, e, mevcut reaktörleri aslında düşündüğünüzde bunların hepsi zamanında e, enerji üretmek için değil, atom bombasına e, plütonyum üretmek için dizayn edilmiş projeler. Halbuki bu yeni proje tamamen enerji üretmek üzere yapılmış bir proje. Bir de üstüne üstlük Türkiye'nin <laughs> toryum yatakları hemen hemen dünyanın en zengin yatakları. Yani Türkiye enerji ihtiyacını senede elli tane, elli ton toryumla karşılayabilir. Buna mukabil yani bir ton toryumu e, enerjiye dönüştürdüğünüzde elde ettiğiniz enerjiyle e, bir milyon ton petrolün enerjisi eşdeğer. İnşallah bu kuracağımız e, Türk Hızlandırıcı Merkezi'nde de bir proton hızlandırıcısı düşünülüyor. Bu da ileride belki bir e, prototip e, toryum nükleer santrali yapmamız için ön çalışmalara e, olanak sağlar.
E, Türkiye altmışlardan beri çeşitli zamanlarda e, CERN üyeliği lazım mı, olsak mı diye düşünmüş, girişimlerde bulunmuş. Ama halen e, bu observer veya gözcü statüsünü değiştirmemiş bulunuyor. Yalnız en son e, iki bin beş yılındaki girişimlerimizle e, Atom Enerjisi Komisyonu, yani T A E K dediğimiz e, kurum, bu CERN'le ilişkilerde yetkili kurum olarak ilan edildi ve e, geçen ay itibariyle bir e, T A E K Başkanı ziyaret yaptı ve bu şekilde e, umuyoruz ki Türkiye'nin CERN'e artık e, sonunda tam üye olmak üzere ilk adımları atılmış oldu. E, CERN'ün üyeliği demek e, belki bir miktar e, bütçe ayrılması demek ama aslında onun e, yanında en büyük getirisi e, biz Avrupa ülkeleriyle birlikte aynı bilimsel platformda gençlerimizi yetiştirebileceğiz. Bilim adamlarımız e, yaptıkları araştırmalarla aynı e, platformda e, seslerini duyurabilecekler e, ve bu konuda e, Türkiye geri kalmış ülkeler sınıfından çıkıp e, bunun e, bu araştırmaların e, başında olan ülkeler arasına girebilecek. E, CERN'deki e, tabii e, çalışmaları biz bir yarım asır geriden takip ettiğimiz için e, gerek Türkiye'deki altyapımızın geliştirilmesi, gerekse e, yetişmiş eleman sayımızın nüfusumuza oranının istenen seviyeye çıkarılması için tabii çok hızlı çalışmamız e, ve mutlaka ve mutlaka e, büyük destekler almamız gerekiyor. Yani Türkiye'nin önce şunu e, benimsemesi lazım. Bir ülke bilim ve teknolojisini kendi geliştirmeden, kendi üretmeden ne ekonomik ne sosyal ilerlemesine imkan yok. Kopyalayarak hiçbir ülke ileri ülkeler safhasına geçmemiştir. Türkiye'de belli bir e, birikim bilim konusunda, özellikle bu yüksek enerji fiziği ve hızlandırıcılar e, konusunda çalışan elemanlar e, var. Ama bu çok yeterli, hiç yeterli değil. E, bu aradaki e, oranları istenen seviyeye çıkarmak için örneğin her sene Türkiye'nin Ar-Ge için ayırdığı e, bütçenin en az yüzde üçü bu konudaki araştırmalara gitmeli. Bunun e, bir kısmı CERN gibi e, laboratuvarlardaki araştırma gruplarına, gelecek Türk e, bilimsel çalışma yapacak insanlarına olmak üzere, diğer bir kısmı Türkiye'deki e, altyapıyı, laboratuvarları e, geliştirmek üzere. Bir kısmı da belki yalnız CERN'de değil, CERN benzeri birkaç diğer dünyanın e, sayılı laboratuvarlarında bilim adamlarımızı e, oradaki çalışmalara katılmak üzere teşvik için e, verilmeli ve e, mümkün olduğu kadar paralel bir şekilde bu aradaki açığı hem insan e, sayı, bilimsel çalışacak e, kişi sayısını artırmamız lazım, hem de e, CERN gibi bir laboratuvarda e, bulunan e, eksperlerden e, gerekli yardımları, destekleri alarak kendi altyapımızı e, istenen seviyeye e, getirmemiz lazım. Bunun için tabii ki çok hızlı çalışmamız, çok kısa zamanda e, müthiş yollar kay- kaydetmemiz gerekiyor. Bu bir seferberlik diyorum ben. Bu seferberliği ne kadar önce başlatırsak o kadar e, daha büyük şansımız var. Yani aradaki uçurumlar e, büyüyor. Biz yani Avrupa'nın dışında kalmak istemiyoruz. Hele hele bilimsel dünyanın dışında hiç kalmak istemiyoruz. E, bu nedenle e, CERN bizim CERN üyeliğine geçiş faslı, geçiş süreci bizim için e, çok önemli. E, ve bunun da bir an önce e, yeterli, yeterli destekle başlatılması, sürdürülmesi ve en kısa zamanda da gerçekleşmesini ümit ediyoruz.
Burada gördüğümüz e, güneşe bakan büyük bir teleskop. E, mavi olarak gördüğünüz bu silindirin içinde çok yüksek bir manyetik alan var. Bunun maksadı e, güneşten geldiğini düşündüğümüz bazı teorik parçacıkların, yani varlığı kanıtlanmamış parçacıkların var olduğunu gözleyebilmek. Bunun için e,
O silindirin her iki ucunda da bazı detektörlerimiz var. Sabahleyin bir uçtaki detektörler, akşamleyin diğer uçtaki detektörler güneşe baktığımızda e, bize gelen aksiyon dediğimiz bu parçacıkların varlığını kanıtlayabilecek.
Yeni bir projemiz var. Ee, bahsedilmiştir sanıyorum, TACC projesi diye, Turkish Accelerator Center. Bu e, son derece başarılı bir proje. Son derece iyi sonuçlar doğuracağına inanıyorum. Yani e, CERN'e gelebilmemiz de çok güzel bir şey tabii ki. Ama Türkiye'de böyle bir şey olması kendi evimizde yapacağımız araştırmalar ve bulacağımız sonuçlar açısından çok faydalı.